Çokları bir yönüyle o ad, o ünvanı da esas kütüklerde, kayıtlarda hiç öyle bir şey yok. Kendini seyit zannediyor. Şundan dolayı ezilmişler, hor görülmüşler kendilerine. İkinci sınıf insan nazarıyla bakılmış, kast sistemine göre. Dolayısıyla bir kompleks içine itilmişler böyle. Oysa ki insan insandır. Onu hor görmek, hakir görmek, senin horluğunun, hakirliğinin ifadesidir. Bir yönüyle kendi konumunu belirlemiş oluyor. Ne olduğunu ortaya koymuş oluyor. Dolayısıyla da böyle bir kompleksten dolayı bazıları ne yapsam, ne etsem diye ben kendime en iyisi mi ben etrafıma Ehl-i Beyt'ten diyelim. Hele bir de böyle kaderden kendisine bir tekiye, bir zaviye eğer lütfedilmişse şayet, birisi bir tekiye açmış, ona da bir hilafet vermişse, böyle çok rahatlıkla o artık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in torunlarından birisi gibi orada, Ehl-i Beyt'ten birisi gibi. Böyle bir Ehl-i Beyt var. Buna Ehl-i Beyt-i Kazibun denir. Dinlerinden, diyanetlerinden dolayı bir şey denemez. Komplekslerinden dolayı ölü olmadıkları halde ölü olduklarını iddia ettikleri için bir yönüyle günaha girmiş olurlar. Yalan söylüyorlar çünkü. Doğru değil esasen. Ehl-i Beyt'in başına hep gelmişti kader. Peygamberlerin başına gelenler eşeddün nâsi belâen sümmel emsel fel emsel. Belanın en çetin, en zorlusu peygamberlerin başına gelmiştir. Efendimizin başına hepsinden fazla gelmiştir. Ondan sonra da seviyesine göre diğer halis müminlerin başlarına gelmiştir. İşte yani Hazreti Ali'nin başına gelen şey. Hazreti Fatıma validemiz Efendimiz'den sonra zannediyorum herhalde 6 ay kadar ancak dayanabildi. O hicrana dayanamadı. Mübarek anamız gitti. Ama 2 tane zebercet evlat bıraktı geriye. Ve işte onlardan kıyamete kadar dini mübini İslam'a dilbeste olmuş insanlar, çağın sözcüsüne kadar, Hazreti Şahi Geylani'ye kadar, daha nice sıddıklara kadar esasen Ehl-i Beyt'ten insanlar ihya-i dine vesile oldular. Bâsu ba'del mevte, dirilişe vesile oldular. Allah'ın izni, inayetiyle. Hep çektiler onlar. Çekmeyen kalmadı. İmam Zeynül Abidin çekti, İmam-ı Cafer-i Sadık çekti, Muhammedül Hanifiye çekti. Hatta o çizgide hareket eden, işte 3. derecedeki Ehl-i Beyt diyebileceğimiz Efendim, Hasan Şazeli Hazretleri çekti, İmam Rabbani Hazretleri çekti. İmam Rabbani olduğu halde ömrünün büyük bir kısmını zindanda geçirdi. Ebu Hanife çekti, Seraksi çekti. Koca telifatını onun içine atıldı bir kuyuda. Çok küçük bir yiyecek de attılar. Herhalde az su da vardı orada. Abdest alıyor, namaz kılıyor. Talebelerine kuyunun içinden o kitabı takrir ediyordu. Öyle deniyor. Çekmeyen kalmadı. İmam Ahmet bin Hanbel kırbaçlar altında çekti. Üçüncü derecede Ehl-i Beyt bunlar. Çağın sözcüsüne gelince o çektiğini anlatırken şikayet mahiyetinde değil. Diyor ki yolun kaderi bu. Bir kitabın adını koydular. Yolun kaderi. Yolun kaderi bu. 28 sene çekmediğim eza, görmediğim cefa kalmadı. Divanı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne gönderildim. Aylarca ihtilattan men edildim. Hele bir yerde can gırtlağa gelince diyor ki, dinim intihardan men etmeseydi, Said bugün topraklar altındaydı diyor. Öyle bir şeyi düşünmesi bile söz konusu değil. Katiyen ve katibeten. Esasen anlatmak istediği şey, başa gelen şeylerin tahammül fersa olduğunu anlatıyor. En sonuncusuna kadar başa gelen şeyler bunlar. Siz eğer böyle bir doğru yolda yürümeye talip olmuşsanız, bence bundan azade olmayacağınızı bilmeniz lazım. Doğru yolda yürüyorsanız bence şeytan kendi avenelerini, siyasi, askeri, iktisadi, idari bütün güçleri aleyhinizde kullanarak, dünyanın değişik yerlerindeki avenelerini tahrik ederek darbeler yaptı. Şöyle böyle Müslümanlığı yaşayan insanlara musallat etti. Ve onlar da onları bazılarını aldı, berdar ettiler, astılar. Bazılarını başka şekilde yok ettiler, bazılarını başka şekilde yok ettiler. Evet, neyse ki çağın sözcüsü, o gün idam edilen dünya kadar insan var. 15 bin diyorlar. Bu rakamı küçük saymayın. Çünkü o zaman Anadolu'nun nüfusu 15-16 milyon kadar. Milyon başına efendim 1000 insan. 1000 insan. Herhalde o idam kanunu kalkmasaydı günümüzde 80 milyonuz değil mi? Zannediyorum 80 bin insan ancak onların hıncını dindirebilirdi.
80 bin yere dar ağacı kurulurdu. 80 bin yerde sallanan insanlar görürdünüz. Temel felsefe bu, temel anlayış bu. Dolayısıyla meseleye böyle bakarak yolun kaderi deyip bunu şeker şerbet yudumluyor gibi yudumlamak lazım. Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki tarihin bir dönemde ak sayfaları, bir dönemde kara sayfaları. Bir dönemde tarihin sayfalarında ak paragraflar, bir yerde de kapkara paragraflar. O kapkara paragraflar içinde yer almamak için Cenab-ı Hak sizi ak paragraflar içinde yerleştirdi. Birileriyle şeytanla yad ediliyor gibi yad edilmektense bence bugün biraz çekerek esasen o ak paragraflar içinde yerinizi almanız şayanı tercih bir husustur. Evet, halinize hamd edin, şükredin. Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün, öbür gün olmasa daha öbür gün. Yarınsız insanlar ızdırap içinde kıvranacaklar veya lanetle yad edilecekler. Lanet ile anılan cebabireye rahmet okutturacaklar. Fakat millet sizi hayırla yad edecek. وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ وَاجْعَلْ لِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ. Şuara suresinde ifade buyurulduğu gibi Hz. İbrahim'in ifadesi, arkadan gelen nesiller tarafından yadı cemil olarak Allah sizden ebediyen razı olsun. Bize güzel bir miras bıraktınız. Dünyanın dört bir yanında namı celili Muhammed'i bir bayrak gibi dalgalandırdınız. Yine Yahya Kemal'in ezan şiiri aklıma geldi. Sultan Selim evveli ram etmeyi becel, fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammed'i. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revani Muhammed'i. Ervah cümleten görür Allahu Ekber'i, akseyleyince arşa lisan-ı Muhammed'i. Mahlasını de efendim Üsküp'te rahmi madere olsun bu nev gazel, bir tuhfeyi bedi'u beyani Muhammedi diyor. Evet, çizgisi ne olursa olsun, makamı cennet olsun.